Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli açıklamalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündeme ilişkin soruları cevaplayan Erdoğan, üzerinde çalıştıkları altılı platform girişiminin Türkiye ve Azerbaycan'a büyük katkılar sağlayacağını, eğer Ermenistan'ın da olumlu yaklaşıp bu girişime katılım sağlaması halinde kapalı olan kapıların Ermenistan'a açılacağının bilgisini aktardı. Ekonomi ve hukuk alanında reformla ilgili somut adımlar atılacak mı sorusuna, tüm dünya dahil Türkiye'nin de zor bir süreçten geçtiğini, buna rağmen Türkiye'nin ihracatta iyi bir konumda olduğunu ve üçüncü çeyrekte ciddi bir büyümenin söz konusu olduğunu söyledi. Kısıtlamaların genişletilmesiyle ilgili gelen soruya, Bilim Kurulu'ndan henüz bu konuyla ilgili başka bir önerinin gelmediğini ve hafta sonları uygulanan sokağa çıkma yasaklarının devam edeceğinin bilgisini verdi. Aşının yan etkilerinden duyulan endişeyi de dile getirerek, Çinli şirketin bu konuda kendisini dünyaya ispatlamış olduğunu ve aşı geldiğinde bizzat kendisinin de yaptıracağını ifade etti. Ayrıca İçişleri Bakanlığı'nın toplu bulunan ortamlarla ilgili ciddi bir çalışma içinde olduğunu dile getirdi ve bu süreçte sigara, nargile gibi tütün ürünlerinden uzak durulması gerektiğini söyledi.